Şey.
Evet, evet.
Ee, Bismillahirrahmanirrahim. E, oturacak yer yok mu ya?
Burası senin yap. Burada oturacak yer yok, burası şey de. Burada sandalye.
Allah Allah be. Oturacak yer var zannediyordum ya.
He, bir ora var. İşte bir sırayı bozmadık. Şurada oturuyor bazen işte.
Şuraya soba kurarlardı evet.
He, bir de burada soba var.
Sobayı oraya koymuşlar ha.
He, biz burada şey dedik, burada otururuz diye. Çocukların bazen geliyorduk, burada oturuyorduk. Gevrek ekmek yapıyorduk sobada. Ekmek yeriyorduk. Yemek yiyip gidiyorduk.
Halı yastıklar duruyor ya.
He, arkadaşlar yastırıyor. İşte birkaç tane abim götürdüydü işte.
Halı minderler yok mu?
Yok, onu abim götürdüydü.
He?
Abim götürdüydü.
Ne?
Abime verdik abime.
Kime verdin?
Mehmet abime.
Sen mi verdin?
He, yukarı gidip götüreyim dedi. Ben de alıp götürdüm, ne yapacağım?
Ha götür ha. Kim, kim ne götür ne der ya.
He. Artık oraya götürdü, oraya şey ettiydi. He.
Ayakkabı çıkaralım mı?
Yok, çıkarma gibi bir şey olmaz ya.
Allah Allah. Şu namazayı da ben verdiydim ya.
He. Herhalde yatak var işte.
Ha, yastıkları.
Bu işte bir şey kalmadı amca.
Ha.
Bu iş değil yani.
Şundan iki tane bizden gelmem acaba bu ya?
Yok, onu bilmiyorum.
Allah Allah.
Evet baba, neler diyorsun?
He?
Duygu ve düşüncelerini bir öğrenelim bakalım bir.
Ne diyeyim ya? Bir şey dediğim yok ha. He.
Oralar uç şeyden zamanla.
Şunu ben alacağım. Bunu ben alacağım.
Allah yürüdü.
Bir hatıra kalsın.
<laughs>
Bunu Orhan'ın arabasına koyalım.
Madem bunu işte ne öleceğim bunu da.
He? Şimdi şu onları Mehmet'e vermiş. Bunun halısı yok, şeyi yok. Bunu gider Isparta'da kullanırım ben onu.
Aa.
Mehmet abi bunu götür Orhan abinin arabasının arkasına koy. Tamam, öbür şeyleri Ha.
Onu giderken götürelim.
Bunu Isparta'da kullanırım ben.
Şuraları baba yaptı ha. Duvarı böyle baba yaptı ha.
Ha orayı ben yaptım ya. Ağzımda sigara.
Ama ağzına sigara babam gelmiş karşısına şöyle bakıyor.
Kolay gelsin usta diyor. Sağ ol abi dedim.
Ağzına sigarayla.
O abi içeri gittikten sonra yengem dedi ki çocuğum utanmıyor musun de abi yanında sigara sigara mı artık ama. <laughs> Sen geçti. Çocuğumu sevemezdim ya. Vallahi bak.
Öyleydi söyleyeceğim söyledim.
Ya öyle.